Selamünaleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman 5. sezon kadrosu şekilleniyor. Bu anlamda Orhan Gazi'nin gençliğini canlandıracak Emre Bey'den sonra Germiyanoğlu Yakup Bey'e hayat verecek usta oyuncu da belli oldu. İşte Kuruluş Osman 5. sezonuna ilişkin son gelişmeler ve Germiyanoğulları Beyliği. Germiyanoğulları, Osmanlı kuruluş döneminde Kütahya merkezli kurulan son derece güçlü bir beyliktir ve Osmanlı'nın en önemli rakiplerinden biridir. Bu beyliğin kurucusu ve en önemli beyi ise Germiyanoğlu Yakup Bey'dir. Osmanlı'nın güçlenmesiyle 1302 yılından itibaren bu iki beylik arasındaki mücadelede hız kazanmıştır. Kuruluş Osman 5. sezonda bu dönem anlatılacak olup daha önce konuk oyuncu olarak gördüğümüz Germiyanoğlu Yakup Bey de diziye esas oyuncu olarak katılacak. Germiyanoğlu Yakup Bey'i bu sezon canlandıracak oyuncu ise usta isim Altan Gördüm olacak. Bu sezon Bizans tekfurlukları ile birlikte Anadolu beyliklerinin de dizide daha çok yer alacak olması ise diziyi sevenler arasında büyük heyecana neden oluyor. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın yeni sezonu ile ilgili ayrıntılı analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni sezon analizlerinde buluşmak üzere, hoşçakalın.